10 kişilik bir arkadaş grubu bir kafeye gidiyor. Her biri aşağıdaki menüde fiyatları yazan içeceklerden bir tane sipariş ediyor ve siparişleri 116 lira tutuyor. 10 kişiden 4'ü meyve suyu. Hemen bakalım, meyve suyu 12 liraydı. 4 ile çarpalım. 48 lira. İkisi limonata. Limonata 15 lira. 2 ile çarpalım, 30 lira. Biri gazoz. Zaten 1 ile çarparsak etkisiz eleman 10. Diğerleri ise soda ya da ayran içmiştir. Bütün içecekler özdeş cam bardaklarla servis yapan garson boş bardakları toplarken birini kırmıştır. Buna göre garsonun kırdığı bardak ile ayran içilmiş olma olasılığı nedir? Hemen bunları toplayalım. 48, 10 ve 30'u toplarsak 88. Ödedikleri neydi? 116 idi. 116'dan hemen 88'i çıkaralım. 28 lira. 28 lira nedir? Soda ve ayranı ödedikleri para. Bakalım, birisi 10 liraymış, birisi 8. Buna göre parçalarsak 20, bir de 8 olarak parçalarız gördüğümüz gibi. Başka ihtimalimiz yok zaten. O halde 2 bardak ayran içtiğini görüyoruz. Bir bardak da soda içmiş. Bize diyor ki kırılan bardağın ayran bardağı olma olasılığı. 2 bardak ayranımız vardı. Hemen buraya yazalım. 10 bardak da içecek içildiği için 2 bölü 10 sadeleştirirsek 1 bölü 5 cevabımız B seçeneğidir.